iki binlerde çocuk olmuş biri olarak çocukluğumun büyük bir kısmı televizyon karşısında geçti. O kadar televizyon karşısında geçti ki çocukluk fotoğraflarımın çoğunda kadrajın bir yerinde illaki bir televizyon görünüyor. Hatta televizyona bir dostuna sarılır gibi sarılmış olduğum fotoğraflar bile var. Çok televizyon izleyen bir çocuk olarak tabii ki dönemin animasyonlarından da nasibimi fazlasıyla aldım. Buz Devri, Madagaskar, Oyuncak Hikayesi, Sevimli Canavarlar, İnanılmaz Aile, aklınıza ne gelirse. Ama aralarında sözlerini ezbere bilecek kadar izlemiş olsam da sıkılmadığım, çocuk aklımı alıp götürmeyi başarmış özel bir film vardı. Ve o film Köpek Balığı hikayesiydi.
Dun, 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 can't touch this. Dun, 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 can't touch this.
Şaka şaka. Videonun başlığından da anlaşılacağı gibi Yeşil Dev Shrek'ten başkası değildi bu. Shrek'in gelmiş geçmiş en iyi filmlerden biri olduğuna çocuk aklımda canı gönülden inanıyordum. Tabii bir çocuk olarak beğenme eşiğim çok yüksek değildi. Yıllar sonra inceleme puanlarının yerlerde olduğunu ve internet aleminde itin götüne sokulduğunu öğrendiğim Ghost Rider filmlerine de bayılıyordum çocukken. Ama bu defa işler biraz farklıydı. Ne kadar büyürsem büyüyeyim, zevklerim ne kadar değişirse değişsin Shrek daima favorilerimden biri olarak kalmayı başardı. Hatta filmdeki arkadaşlık, ön yargılar, yalnızlık gibi temaları ve tabii ki yetişkin şakalarını anlayabilecek yaşlara geldiğimde daha bile çok keyif almaya başladım. Peki Shrek'i bu kadar özel kılan şey ne? Bu sorunun cevabını bulabilmek için önce filmin ortaya çıkış hikayesine bakmak lazım. Disney Rönesansı olarak adlandırılan seksenler sonu ve doksanlar sonu arasındaki dönemde Disney kalite bakımından zirveye ulaşmıştı ve sektörü domine ediyordu. Bunda Disney yöneticilerinden biri olan Jeffrey Katzenberg'ün de payı büyüktü. Jeffrey Katzenberg de bunun farkında olacak ki gözü daha yükseklerdeydi. Dönemin Disney başkanı Frank Wells'in de hakkın rahmetine kavuşmasını fırsat bilip şirket içi darbeye kalkışmış ve başa geçmeye çalışmıştı. Ama bu kalkışması başarısızlıkla sonuçlanınca dönemin Disney C E O'su Michael Eisner tarafından kovulmuş ve intikam yemini etmişti.
Hocam bir sayı bulup geri geleceğim. Ananızı ağlatın.
Film yapımcısı Steven Spielberg ve iş adamı David Geffen'ı da yanına alarak kendi krallığını yani DreamWorks'u kurdu. DreamWorks iki üç tane abidik gubidik film yaptıktan sonra animasyon film tarihini ve bir sürü çocuğun hayatını sonsuza dek değiştirecek nefret mektubunu yazdı. Yani Shrek'i yaptı. Nasıl ki kimilerine göre Zeki Demirkubuz Yeraltı filmini Nuri Bilge Ceylan'a sallamak için yaptıysa Shrek de Disney ve klişelerine sallamak için yapılmıştı. Hatta her ne kadar DreamWorks yetkilileri reddetse de çoğu kişi için filmin kötü adamı Lord Farquaad, Jeffrey Katzenberg'i kovan Disney C E O'su Michael Eisner'dan esinlenerek yapılmıştı. Yani kısacası Shrek bir intikam ürünü ve bir çeşit Disney parodisi. Ama Shrek için bir parodi filmi deyip kestirip atmak büyük haksızlık olur. Çünkü diğer parodi filmlerinin aksine Shrek sadece bir şeyin dandik parodisi olmanın çok daha ötesinde bir film. Temeline dalga geçtiği şeyleri alıp kendi yolunu çizebilmiş, ortaya yeni bir şeyler koyabilmiş bir yapım. Ve daha ilk sahnesinden bile bunu görebilmek mümkün. Shrek sıradan bir Disney filmi gibi bir masal kitabı ve içinde geçen bir prensesin öyküsüyle başlıyor. Siz Allah Allah bu neymiş diye dinlerken Shrek kıçını silmek üzere sayfayı koparıyor ve film tarihinin en ikonik açılış sahnelerinden birine şahitlik ediyoruz.
Karşımızda bu kez güzel bir prenses ya da yakışıklı bir prens yok. Büyük, çirkin bir dev var. Ve prensesi kurtarmak ya da kahraman olmak gibi bir derdi de yok. Halkın adamı Shrek. İçimizden biri. Artık buraya kadarki kısmı konuştuğumuza göre filmde neleri sevdiğime geçebilirim. Shrek'in ne filmi olduğu sorulsa cevaplar büyük ihtimalle parodi filmi, aşk filmi, komedi filmi falan olur. Ama çoğu kişinin atladığı bir nokta var ki Shrek aynı zamanda bir arkadaşlık filmi. Tamam, Shrek daha önce hiç aşkı tatmamış birinin gerçek aşkı buluşunu anlatıyor. Ama aynı zamanda daha önce hiç dostluğu tatmamış birinin ilk gerçek dostunu bulmasını da anlatıyor. Hatta film sırtını büyük oranda Shrek ve Eşek ikilisinin arasındaki kimyaya ve organik bağa yaslıyor desem abartmış olmam. İkilinin arasındaki uyum inanılmaz. Orijinal dublajında işler nasıldır bilmem ama Türkçe dublaj izlemiş bizler için bunda Okan Bayülgen ve Mehmet Ali Erbil ikilisinin payı büyük. Shrek serisi genel olarak zaten seslendirme konusunda aşmış bir seri. Bunda hepimiz hemfikiriz. Ama Shrek ve Eşek ikilisinin Okan Bayülgen ve Mehmet Ali Erbil tarafından seslendirilmesi ilahi bir müdahalenin sonucu gibi. Sanki kozmik bir varlık ya da her şeyin en doğrusunu bilen bir yapay zekanın nihai seçimi gibi. Tamam, ikisi de filmin çıktığı yılların popüler şovmenleri ama kimin aklına Okan Bayülgen'in daha da garibi Mehmet Ali Erbil gibi bir adamın gelmiş geçmiş en iyi seslendirme performanslarından birini sergileyebileceği gelir ki? Ha bu arada yanlış anlaşılmasın, ben de filmleri dublajla izleyenleri hakir görenlerdenim. Çünkü oyunculuk denen şeyin sana verilen replikleri en iyi şekilde teslim etmek olduğunu düşünüyorum ve bunda oyuncunun sesini kullanması büyük rol oynuyor. Bu yüzden bir filmi dublajla izlediğiniz zaman filmden almanız gereken tüm verimi alamamış oluyorsunuz. Ama Shrek'i bir kere dublajla izledikten sonra orijinal haliyle izlemek pek mümkün değil. Neyse, bu kadar Shrek dublajı övmek yeter.
Nerede kalmıştık?
Shrek başlarda bu arkadaşlığa pek yanaşmasa da yavaş yavaş gardını indiriyor. Hatta kendini ilk açtığı kişi eşek oluyor. Devasa ayın önünde geçen sahnede eşek ekseriyetle Shrek'e neden insanları kendinden uzaklaştırdığını soruyor. Shrek her zaman yaptığı gibi işi huysuzluğa ve kabalığa vurarak geçiştirmeye çalışsa da daha fazla eşeğin baskılarına dayanamayıp ağzındaki baklayı çıkarıyor.
Kaçmaya çalışıyorsun? Söyle Shrek, kimden?
Herkesten, tamam mı? Ne zaman beni görseler, imdat, kaçın, canavar, kocaman, aptal bir dev. Beni hiç tanımadan yargılıyorlar. Bu yüzden yalnızlığı seviyorum.
Bu sahnede Shrek'in filmin başından beri takındığı
Herkesin hakkımda ne düşündüğü umurumda değil.
tavrının aslında bir savunma mekanizması olduğunu ve insanların onu tanımaya bile çalışmadan onu yargılamalarından ne kadar rahatsız olduğunu öğreniyoruz. Fiona da Eşek ve Shrek arasında geçen bu muhabbete kulak misafiri olduğu için onun da Shrek hakkındaki fikirleri ilk kez bu sahnede değişmeye başlıyor. Ve bunların hepsi onu bugüne kadar tanımak için zahmet gösteren tek kişi olan Eşek sayesinde oluyor. Eşeğin Shrek'in bu itirafına ilk tepkisi ona onu ilk gördüğünde bir canavar olarak görmediğini hatırlatmak oluyor.
Biliyor musun? Karşılaştığımızda kocaman aptal bir dev olduğunu düşünmemiştim.
Evet, biliyorum.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Ayrıca Shrek, Eşek ve Fiona üçlüsü arasında en samimi olan yine Eşek. Shrek toplumun devler hakkındaki ön yargılarına ayak uyduruyor. Fiona ise Disney'in ruhsuz prenseslerinden çok daha kişilik sahibi olmasına rağmen bir prenses olmanın gerektirdiği gibi davranmaya ve yaşamaya çalışıyor. Bu üçlü arasında olduğu kişiyle problemi olmayan, kendisiyle barışık olan tek kişi Eşek. Aklına ne gelirse söylüyor, kafasına ne eserse yapıyor. Eşek kisvesi altında bir samimiyet timsalini izliyoruz.
Hadi bebeğim, üstüme otur da seni gezdireyim.
Eşek.
Eşek aynı zamanda Shrek ve Fiona arasında bir çeşit köprü görevi de görüyor. İkisi arasında filizlenen aşkın ilk tohumların atılmasında rolü büyük. Shrek'e aşkının arkasında durması için cesaret veriyor.
Yanına git ve duygularını açıkla.
Hayır.
Fiona ile de üzerindeki laneti öğrendiği sahnede dertleşiyor ve Shrek'in de olası bir eş adayı olduğunu prensesin fark etmesini sağlıyor.
Ve Shrek, yani çok ortak yanınız var.
Shrek?
Bu sahnede Eşek ve Fiona Shrek olur da olmazdı diye kendi aralarında konuşurken Shrek Fiona'nın kendi dev laneti üzerine yaptığı yorumlara kulak misafiri oluyor ve bu yorumların kendisine geldiğini zannediyor. Shrek burada yalnızca sevdiği kişinin değil aynı zamanda ilk gerçek arkadaşının da ihanetine uğradığını zannettikten sonra elinde çiçeğiyle kala kalıyor. Ben normalde bu sahnenin pek fanı değilim. Filmlerin konunun ilerlemesi için karakterlerin birbirlerini yanlış anlamalarına sırt dayamalarını ucuzca buluyorum. Ama Shrek'in çıktığı yıllarda bu yöntem bayacak seviyeye daha gelmemiş olduğundan ve filmin geri kalanında kusur bulamadığım için bu ucuz numarayı görmezden gelmekte bir mazur görmüyorum. Ayrıca çocukken Hacivat ve Karagöz oyununa maruz kalmış biri olarak karakterlerin birbirini yanlış anlamasına bir çeşit bağışıklık kazandım.
Biraz kibar ol. Niye kiraz olayım canım?
Kısacası Eşek tam anlamıyla gerçek bir dost ve hikayeye katkısı sanıldığından çok daha fazla.
Arkadaşlığın karşılıklı, açık sözlü ve yalansız olanı için canımı veririm. Evet, buna bayılırım.
Disney filmlerinde karakterlerin iki dakikada bir uyuz uyuz şarkılara girdiklerini bilirsiniz. Olur olmadık yerde oraya buraya salına salına hisleri hakkında şarkılar söyler, adamı uyuz ederler. İşte Shrek'te bunların hiçbiri yok. Hatta biri ne zaman şarkı söylemeye kalkışsa ya susturuluyor ya da şamarı yiyor.
Kes şu şarkıyı!
Yani Shrek müzik departmanında Disney'i tiye almaya devam ettiriyor. Peki Shrek Disney gibi karakterlerine şarkı söyletmiyorsa ne yapıyor? Shrek'in bu duruma da etkili bir çözümü var. Dönemin pop hitlerini kullanarak sahnelerin modunu ve tonunu eğlenceli bir şekilde ayarlarken bir yandan da Disney'in müzikal yolundan gitmenin önüne geçmiş oluyor. Dahi yani. Ayrıca sahneler için seçtikleri müzikler tıpkı Mehmet Ali Erbil ve Okan Bayülgen örneğinde dediğim gibi yine kozmik bir varlığın seçimi gibi.
Şarkılardan birini değiştirseler tüm sahnenin büyüsü bozulabilir. Mesela Shrek çamur banyosu yaparken çalan Smash Mouth'tan All Star şarkısı Shrek'le o kadar özdeşleşti ki artık Smash Mouth grubunu Shrek'siz, Shrek'i de Smash Mouth'suz hayal etmek imkansız. Tabi bu Smash Mouth için iyi mi oldu kötü mü oldu orasını kestirmek biraz zor. Shrek sağ olsun şöhret oldular ama aynı zamanda tabiri caizse taşak oğlan oldular. Shrek'ten dolayı kimse sallamıyor adamları. Hadi lan oradan Shrek'in müzik grubu muamelesi görüyorlar. Halbuki bayağı mod yükseltici, bünyelere ilaç gibi gelen bir sürü şarkıları var. Bunlardan biri de filmin sonunda çalan ve filme aşkın ağasını duyduğunda
Saçmalık!
diyen Shrek'in Fiona'yı bulduktan sonra yaşadığı değişimi vurgulamak için seçilmiş olan I Am A Believer şarkısı. Ve bu çalan müzikle sahnenin uyuşması muhabbeti sadece Smash Mouth'la sınırlı olan bir şey değil. Mesela Shrek'le Eşek Fiona'nın olduğu kuleye yürürken çalan I'm On My Way şarkısı ya da Shrek'le Fiona yürürken arkada çalan My Beloved Monster şarkısı sadece başlıklarıyla bile çaldıkları sahneleri özetlemek için yeterliler. Tabi Shrek sırtını sadece pop müziklere dayamıyor. Film için özel bestelenmiş müzikler de var ve tıpkı filmdeki pop müziklerin filmle ve Shrek'in kendisiyle çok özdeşleşmesi gibi filme özel hazırlanmış müzikler de aynı etkiye sahipler. Mesela filmin başında çalan Shrek ve Fiona arasındaki aşka ithaf edilmiş şu müziği unutmak mümkün mü?
Ver bir dinleyeyim bakayım. Aslında hiç de fena değilmiş ha.
Shrek'in bir Disney parodisi olarak yola çıktığı artık malumunuz ve bir Disney parodisi olarak filmin işleyebileceği konseptler sınırlı. Mesela tüm bu Disney filmlerine baktığınızda ortak nokta olarak ne görüyorsunuz?
Bunun konu ne?
O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi. Neyin arasında geçecek başka? Erkekle eşek arasında geçecek hali yok. Onun adına aşk denmez.
Gördüğünüz gibi çoğunun odağında aşk var. Bu yüzden bir Disney parodisi olan Shrek'in de aşk merkezli bir hikaye olacağı gayet öngörülebilir bir durum. Öngörülemez olansa Shrek'in parodisi olduğu tüm o aşklardan çok daha sahici ve samimi hissettirmesi. Ve bu büyük oranda Fiona'nın çok iyi yazılmış bir karakter olmasından kaynaklanan bir durum. Fiona bildiğimiz tek boyutlu bayık Disney prenseslerinden değil. Onlardan biri olmak istemesine rağmen değil.
Onlardan biriymiş gibi konuşma değilsin. Olmak istesen bile onlar için sadece bir ucubesin.
Bir prenses olarak yetiştirilmesine rağmen açığa çıkarmadığı kendi ayakları üstünde durabilen hükümet kadın bir tarafı da var. Fiona'nın ekrana ilk gelişi yıllardır hayallerini kurmuş olduğu Prenses ve Asil Şövalye'nin ilk karşılaşmasına denk geliyor. Prensesin Shrek'in odasına girdiğini fark ettiğinde ilk yaptığı şey o anın kafasında kurduğu şekilde gerçekleşmesi için çabalamak oluyor. Eline çiçeğini alıyor, dudaklarını büzüyor ve gerisini masallarda olması gerektiği gibi bir yakışıklı prensine bırakıyor. Ama Shrek hiç oralı değil. Tıpkı annemin lise çağlarımda beni uyandırdığı şekilde uyandırıyor Fiona'yı.
İşte tam bu noktada Fiona'nın hayal dünyası yerini acı gerçeklere bırakıyor. Ama Fiona herhalde bir bildiği var diye düşündüğünden karşısındaki garip şövalyeyi pek sorgulamıyor ve prensesle asil şövalye oyununu sürdürmeye devam ediyor. Ta ki asil şövalyenin foyası meydana çıkana kadar.
İyi de sen bir devsin.
Ah, sen beni beyaz atlı prens sandın.
Şövalye zırhının altından bir dev çıkması Fiona'nın sikerler eşiğine ulaşması için son damla oluyor. O ana kadar metnini ezberlediği oyundan farklı bir oyunla karşılaşmış ama bozuntuya vermemeye çalışan bir tiyatro oyuncusu edasında izlediğimiz Fiona sonunda prenses ayaklarını bırakıp dizginleri içindeki hükümet kadın tarafına vermeye başlıyor. Hatta yeri geldiğinde Shrek'e diklendiği bile oluyor.
Dedim hemen.
Eşekle ilgili konuşurken değindiğim devasa ayın önünde geçen konuşmaya kulak misafiri olduğundaysa Shrek'in de tıpkı kendisi gibi bir kader kurbanı olduğunu fark ediyor. Nihayetinde Fiona geceleri deve dönüşme laneti yüzünden insan içine bile çıkamazken Shrek günün her saati bir dev ve Fiona'nın toplum tarafından reddedilme korkusunu hayatı boyunca tecrübe etmiş birisi. Konusu açılmışken burada filmin kötüsünden de bahsedeyim. Hayır, Lord Farquaad değil. Lord Farquaad tanıdığım birine çok benzeyen berbat bir lider sadece. Tek farkı onun aksine kısa olması.
İçinizden bazıları ölebilir. Ama bu fedakarlığı göze almak zorundayım.
Shrek de Fiona da film boyunca Farquaad'la falan uğraşmıyorlar. Mücadeleleri toplum ve toplumun güzellik algısı gibi meseleler. İki ana karakter de birbirlerini bulana kadar toplumdan çekindikleri için izolasyon içinde yaşıyorlar. Yani temele indiğimizde ikisi de aynı dertten muzdarip. Hal böyle olunca Fiona'nın Shrek ve eşek arasında geçen konuşmayı duyduğunda empati kurması ve ona biraz ayıp ettiğini fark etmesi gayet normal. Fiona o saatten sonra Shrek'e daha kibar davranmaya başlıyor. Shrek de Fiona'nın en az onun kadar kabiliyetli, başının çaresine bakabilen ve iğrenç biri olduğunu anladığında ona saygı duymaya başlıyor. Annenizden veya babanızdan illaki şu lafı duymuşsunuzdur.
Sevgi var, sevgi var, saygı var.
Ve çok da hanımefendi.
Öyle bir aşk var değil, sevgi saygı var. Mühim olan sevgi ve saygı.
İşte Shrek ve Fiona için de durum aynen böyle oluyor. Shrek'in Fiona'ya duyduğu saygı ve takdir zaman geçtikçe yerini aşka bırakıyor.
Biliyor musun? Hiç de umduğum gibi biri değilsin.
Evet. Belki de insanları iyi tanımadan yargılamak doğru değildir.
Heh.
Güzel ve çirkin hikayesini hepimiz biliriz. Bir canavara dönüşmekle lanetlenmiş bir prensin ve güzel bir prensesin aşk öyküsünü anlatır. Bu hikayede kıssadan hisse aşkın güzellikle falan alakalı olmadığı, önemli olanın iç güzellik olduğudur. Hikaye boyunca size bunları telkin ettikten sonra sona gelindiğinde canavarın büyüsü bozulur ve canavar tekrar yakışıklı bir prens olur. E hani asıl önemli olan iç güzellikti, sabahtan beri ne izliyoruz biz diye sorsanız da nafile. O noktada anlarsınız ki filmin aslında anlatmak istediği şudur. Güzelliğin bir önemi yok, önemli olan iç güzellik. Tabi günün sonunda yakışıklı bir prense dönüştüğün sürece. Shrek'te ise yine benzer temalar işleniyor. Önemli olanın iç güzellik olduğu, aşkın gözünün kör olduğu vurgulanıyor. Ama güzel ve çirkinin aksine hikaye sona geldiğinde Shrek yakışıklı bir prense dönüşmüyor. Onun yerine Fiona da çirkin bir deve dönüşüyor.
Şey, evet. Ama hiç anlayamıyorum. Güzel olmam gerekirdi.
Ah. Ama zaten güzelsin.
Bu çok daha anlamlı ve filmin mesajıyla örtüşen bir son. Aynı zamanda bu son sayesinde karakterlerin artık kendileriyle barıştıklarını ve kendilerini oldukları gibi kabul ettiklerini de anlayabiliyoruz. Güzel ve çirkinle kıyaslandığında meseleye çok daha pozitif ve gerçekçi bir yaklaşım. Çünkü dürüst olalım, hiçbirimiz günün sonunda yakışıklı bir prense veya güzel bir prensese dönüşemeyeceğiz. Ama kendimizi kabul etmeyi ve elimizdekilerle yetinmeyi öğrenebilmek bizim elimizde. Ben çocuklarımın ötekindense bu mesajla büyümesini her türlü tercih ederim. İşte saydığım bu sebeplerden dolayı Shrek benim için bir başyapıt, bir efsane ve klasik.